1981 ile 1989 yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı olan Reagan biliyorsunuz ki Alzheimer hastasıydı ve bunu yönetiminin 3. 5. yıllarında fark ettiler. Sistemimiz ilerlediğinde bu ölçümler kolaylıkla yapılabilir hale geldiğinde milletvekili olmak isteyen, ehliyet almak isteyenlerden bir beyin raporu istenecek. Yeterli motor fonksiyonları gösterip gösteremediğini biz beynindeki verilere bakarak da kişilere onay vereceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Tabii ki elimizdeki skalalarla yapacağız. Ortalama değerlerle yapacağız. Çünkü şu an Alzheimer olmasa da söylediklerini unutan, söylediklerinin tam tersini savunan birçok siyasetçiyle dünyanın birçok yerinde karşılaşıyoruz. Bunları yaşamamak için, daha demokratik bir dünya için beyinlerimizin gelişimi, özellikle siyasi alanda beyin çok fazla kullanıldığı için, dengeyi çok fazla sağlamaya çalıştıkları için beyinlerimizin gelişimini kontrollü bir şekilde takip edeceğiz. O insanların da milletvekili seçilmeden önce, ehliyet almadan önce beyinlerine bakmak isteyecek halk. Ben bakmak isterim. Şu anda da Türkiye'de Cumhurbaşkanı adayı olacak veyahut da milletvekili adayı olacak kişilerin objektif düşünüp düşünemediğini biz buradaki serebral korteks kalınlıklarından görebiliriz. Kişinin gri maddesi yoğunsa objektif düşünmeye meyillidir. Ama gri maddesi azsa bu kişiler refleksif düşünür. Ona gelen etkilere tepki verirler. Bu da demokratik yönetimler için büyük bir tehlikedir. İnşallah bunlar yakın zamanda çok daha güzel anlaşılır. Biz bu alanın açılması için verilerimizi olabildiğince çok paylaşmaya çalışıyoruz. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize selamlar, sevgiler olsun.